Merhaba, bugün kadın sağlığının e, çok çok önemli bir konusunu konuşacağız. Adet döngüsü ve onunla ilgili hani yaşanabilen sorunlar.
Merhaba. Evet, gerçekten de temel bir konu bu.
Elimizdeki kaynaklar da bu konuyu, yani bu karmaşık ama aslında hayati süreci ve şey işleyişindeki olası pürüzleri bayağı detaylı anlatıyor.
Aynen.
Amacımız da aslında bu bilgileri alıp, damıtıp sizin için en can alıcı noktaları e, anlaşılır ve akılda kalıcı bir şekilde sunmak. E, gelin bu hassas dengeyi birlikte bir açalım bakalım.
Tabii. Her şeyden önce şunu anlamak lazım. Bu döngünün temelinde müthiş bir hormonal iletişim ağı var. Yani beyinle yumurtalıklar arasında sürekli bir mesajlaşma hali.
Beyin derken hipofiz ve hipotalamus bezinden bahsediyoruz, değil mi?
Kesinlikle. Kaynaklarda da zaten vurgulanıyor. G N R H dediğimiz bir sinyal var. Beyinden yola çıkıyor bu. Hipofiz bezini e, harekete geçiriyor.
Sonra?
Sonra hipofizden L H ve F S H hormonları salgılanıyor. Onlar da doğruca yumurtalıklara gidip onları uyarıyor. Ve sonuç, işte o meşhur östrojen ve progesteron üretiliyor. Döngünün kilit oyuncuları bunlar.
Yani adeta bir orkestra şefi gibi bu sistem.
Tam olarak öyle. Ergenlikten menopoza kadar her şeyi tıkır tıkır yönetiyor normal şartlarda. Çok hassas ama onu da belirtmek lazım.
Evet, o orkestra benzetmesi o yüzden çok iyi oturdu. Kaynaklar da onu diyor zaten. Bu sistem o kadar hassas ki en ufak bir şey, bir değişiklik bütün ritmi alt üst edebiliyor.
Kesinlikle.
Ve işin ilginci sadece bu ana hormonlar da değil galiba. Yani başka sistemler de mi etkiliyor bu durumu?
Evet evet, kaynakların altını çizdiği önemli bir noktada o. Mesela adrenal bezler, hani şu stresle ilgili hormonları salgılayan bezler veya tiroid bezi. İlk bakışta ne alakası var diyebilirsiniz belki.
Evet, ilgisiz gibi duruyor.
Ama işte bu bezlerin hormonları bile yumurtalıkların çalışmasını ve dolayısıyla adet düzenini etkileyebiliyor. Bu da bize neyi gösteriyor? Vücut gerçekten de bir bütün. Bir yerdeki küçük bir aksaklık başka yerleri de etkiliyor.
Vay canına. Peki işler yolunda gitmediğinde ne oluyor? Yani bu hassas denge bozulursa? Kaynaklarda anormal kanama diye bir terim geçiyor. Bu tam olarak ne demek?
Şöyle açıklayalım o zaman. Kaynaklara göre e, birincisi, ergenlik dönemi başlamadan önce ya da menopoz sonrası dönemde ki bu genellikle son adetten on iki ay sonra başlar, görülen herhangi bir vajinal kanama, aksi ispatlanana kadar anormal kabul ediliyor.
Hı hı.
Bu net.
Anladım. Peki üreme çağındaki kadınlar için?
Orada durum biraz daha çeşitli. Mesela adetlerin aşırı yoğun olması, kanamanın çok fazla olması veya tam tersi, çok hafif olması ya da normalden uzun sürmesi.
Bazen de çok sık aralıklarla, mesela yirmi bir günden daha kısa aralıklarla adet görmek veya tamamen düzensizleşmesi. Bunların hepsi anormal kanama sınıfına girebiliyor.
Peki bu her zaman ciddi bir sorun mu demek?
Kaynaklar diyor ki çoğunlukla altında yatan neden ciddi bir şey olmuyor. Ama yine de dikkatli olmak, takip etmek ve tabii ki bir uzmana danışmak önemli. Yani kritik soru şu: ne zaman endişelenmeli, ne zaman bir doktora gitmeli?
Bu anormal kanamalar dışında başka ne gibi yaygın sorunlar var? Kaynaklar başka nelerden bahsediyor? Liste biraz uzun gibiydi sanki.
Evet, birkaç tane daha sık görülen durum var. Mesela hiç adet görememe hali, yani tıptaki adıyla amenore veya tam tersi çok ağrılı geçen adetler, dismenore.
Hmm.
Bir de normalden daha erken yaşta menopoza girme durumu var, primer overyen yetmezliği deniyor. Ve tabii ki pek çok kadının hayatının bir döneminde deneyimlediği adet öncesi sendromu, yani meşhur P M S.
Evet, P M S oldukça yaygın.
Kaynakların burada özellikle vurguladığı bir şey var. Bu belirtilerin her biri altında yatan çok farklı nedenlerden kaynaklanabilir. Yani tek bir belirti, mesela adet düzensizliği, birden fazla olası duruma işaret edebilir. O yüzden teşhis önemli.
Peki, özellikle üreme çağındaki kadınlarda adet düzensizliği veya kesilme gibi bir durum olduğunda akla ilk ne gelmeli? Kaynaklar bu konuda ne diyor?
Kaynaklar bu konuda çok net. Eğer üreme çağındaysanız ve adet düzeninizde bir değişiklik olduysa, kesildiyse, ilk dışlanması gereken olasılık her zaman gebeliktir. Bunu mutlaka akılda tutmak gerekiyor.
Anladım. Bu önemli bir nokta.
Bunun dışında mesela polikistik over sendromu gibi durumlar var. Bu da oldukça yaygın bir hormonal düzensizlik aslında, kaynaklar da belirtiyor. Veya pelvik konjesyon sendromu gibi doğrudan üreme organları ile ilgili ama sadece adet döngüsüne özel olmayan başka durumlar da benzer belirtiler verebiliyor.
Yani olay sadece adet döngüsüyle sınırlı değil aslında.
Aynen öyle. Vücudunuzdaki bir belirtiyi anlamak için sadece o anki soruna değil, genel sağlığa, daha geniş resme bakmak gerekiyor. Bütüncül bir yaklaşım şart yani.
Anlıyorum. Yani adet döngüsündeki bir sorun aslında daha büyük bir resmin, belki başka bir sistemdeki bir dengesizliğin yansıması olabilir.
Peki, tüm bu konuştuklarımız ışığında dinleyicilerimiz için çıkarılacak ana mesaj ne olmalı?
Şöyle özetleyebiliriz belki, adet döngünüz aslında vücudunuzdaki genel hormonal sağlığın bir tür barometresi gibi. Hassas bir gösterge.
Evet, kaynakların da gösterdiği gibi bu dengeyi etkileyen sayısız faktör var. Stres, beslenme, uyku, tiroid sorunları, başka hastalıklar ve yaşanan sorunların kökenleri de işte bu yüzden çok çeşitli olabiliyor.
Yani döngüdeki değişiklikler, kanama miktarındaki farklılıklar, ağrı veya adet görememe gibi durumlar sadece jinekolojik bir mesele olmayabilir.
Kesinlikle. Belki de stres seviyenize, yediklerinize, içtiklerinize veya altta yatan başka bir sağlık durumuna işaret ediyor olabilir.
Bu temel bilgileri bilmek, aslında kendi vücudumuzu daha iyi tanımamıza, bize gönderdiği sinyalleri daha doğru yorumlamamıza ve tabii ki gerektiğinde doğru zamanda yardım almamıza olanak tanıyor.
Çok doğru. Ve son olarak belki üzerinde biraz düşünebileceğiniz bir soruyla bitirelim. Vücudunuzun bu karmaşık hormonal dili aracılığıyla size tam olarak ne anlatmaya çalıştığını hiç derinlemesine düşündünüz mü?
Güzel bir soru.
Kaynakların da ima ettiği gibi bazen bize çok önemsiz gibi gelen bir belirti bile aslında vücudumuzun bize gönderdiği önemli bir mesaj, bir yardım çağrısı olabilir. Bu sinyalleri ne kadar dikkatle dinliyorsunuz ve onlara nasıl yanıt veriyorsunuz? Bu belki de kendi sağlığınızla kurduğunuz en önemli diyaloglardan biri.